Şener Şen'in Aşık Oldum filminde beni çağırdılar. Dublörlük 6. kattan düşer misin dediler. E dedim düşerim. Baktım o kadar yüksek ki yani. Dedim hadi kıramadık da geldik burada. Ertem abiye dedim, Ertem abi dedim buradan canlı bir manken atsak olmaz. Yok dedi, canlı bir adam düşecek deyince ey dedik hadi. Çıktım 6. kata, baktım aşağı, insanlar kuş gibi görünüyor. Atlasam bir türlü, atlamasam bir türlü. Çift kamera bir üstte bir altta var. Pencereye geldim. Hadi hazır mısın? Hazır. Motor ikisi de çalışıyor. Bir türlü kendimi bırakamadım. En son dedim ki bırakayım gitsin dedim. Gözümü kapadım, attım kendimi aşağı. Yere bir düştüm, betona çakılır gibi. 10 dakika kendime gelemedim. Kemiklerim birbirine girdi.
Sallabaş bir sahnesi vardır. Atın kafayı böyle bir sallar. Siz havada uçarsınız, düşersiniz. Salladı düştüm ama tikenlerin içine düştüm. Aşağı yukarı 2 gün zeytinyağının içinde kaldım. Tiken topladık.
Diriliş şu ana kadar oynadığım en iyi yerli prodüksiyondu dizi anlamında. Bir casus kaçıyordu. Casus olduğu belli oluyor aslında. O noktada kaçması gerekiyor. Ben devreye giriyorum. Halep'in çatılarında koşturarak birkaç akrobatik hareketle kaçıyorum.
Dublöre ihtiyacı oluyor. Ama dublörler olmadığı için orada yardımcı oluyoruz. Yani istemeyerek. Böyle aslında kendimizi tehlikeye atmak istemiyoruz ama dublörün az oluşunda ara sıra yardımcı olup da onlar yerine bir dublörlük yapıyoruz.
Havada dönüyordum, bam diye yere düşüyorduk. Taşların üstüne düşüyorduk biz. Mesela eskiden karton kolilerin içine atlıyorduk. Ama şimdi ne? Teknik hava yatağın var, hava yatağının üstüne düşüyorsun.
Aslan kızım benim.
Ya ben çok şahit oldum oyuncunun <laughs> dublör burnunu kırdığını, bacağına bir şey sapladığını.
Ben cami minarelerinden atlamada uzmanlaştım neredeyse. <laughs> Çünkü yükseği seviyorum. Bir de atlayınca zevkli oluyor.
Eskiden bayan dublör yoktu. Çoğu bayanların da dublörlüğünü erkekler yapıyordu.
Çok kadın rolüne girdim. Elbise giydim, düştüm. Elbise giydim, araba çarptı.
Tehlikeli sahneleri seviyorum ve atlıyorum. İsterseniz bakın. Yüksek yerden atlayayım.